Enis Berberoğlu'nun durumu ile ilgili olarak M H P lideri Devlet Bahçeli'den dikkat çeken bir açıklama var. Davanın yeniden görülmesini yerinde bulduğunu söyleyen Bahçeli, infazın durdurulmasına ise karşı çıktı. M H P'nin yeni fezlekeye Berberoğlu'nun dokunulmazlığının kaldırılması yönünde oy kullanacağını vurguladı. Devlet Bahçeli grup konuşmasında C H P'yi de hedef aldı, Atatürk çizgisinden uzaklaştığını anlattı. M H P lideri Boğaziçi'ndeki eylemlerle ilgili olarak da bir kez daha öğrencilerin ailelerine seslendi.
Tavsiyem C H P yönetiminin Kandil'e değil Anıtkabir'e bakması, terör örgütlerinden değil Kuvayi Milliye'den feyiz almasıdır.
M H P lideri Devlet Bahçeli C H P'ye sert çıktı. Atatürk'ün çizgisinden uzaklaştığını söyledi. C H P H D P görüşmesi sonrasında sadece H D P'nin açıklama yaptığını hatırlattı.
İçeride can ciğer kuzu sarması, dışarı çıkınca ne sen tanı beni ne de ben seni C H P ile H D P kimi kandıracaklarını zannediyorlar. Üzerine örteceğiniz bir ayıbınız yoksa çıkın sahneye de boyunuzu görelim, kaç kilo olduğunuzu öğrenelim. Terörist Demirtaş ile kahvaltıya hazırlanan İP'in başkanından da bekliyor, bunu istiyoruz.
Bahçeli H D P ile C H P'nin gizli ittifak yaptığını söyledi.
C H P Genel Başkanı kapalı devre siyaset alışkanlığını terk etmelidir. H D P ile C H P ve İP arasındaki yasak ilişkinin bir bedeli de olmalıdır. C H P'nin H D P ile görüşmesi demek P K K ile teması demektir. Zillet İttifakı'nın görünmeyen ortakları P K K'dır, FETÖ'dür, Soros'tur, rant ve faiz lobisidir.
Boğaziçi Üniversitesi'ndeki protestoları hatırlatan Bahçeli bir kez daha öğrencilerin annelerine seslendi.
Muhterem analarımız, evlatlarınıza sahip çıkın. Ne Kılıçdaroğlu'nun eline ne de onun bunun keyfine bırakmayın. Öğrenci başka, terörist başkadır. Buradan bir halk hareketi çıkar mı diye bekleyen, buna destek olan kim varsa alçak ve hain bir projenin figüranıdır.
Bahçeli'nin Boğaziçi protestosuyla ilgili paylaştığı bazı mesajlar Twitter tarafından kaldırıldı. Bahçeli o sözlerin arkasındayım dedi, grup kürsüsünden yineledi.
Sırtlarını ajanlara, zalimlere, karanlık çevrelere dayamış olanlar, evlat değil, başı ezilmesi gereken yılanlardır. Görüşüm aynıdır, düşüncem aynıdır, beklentim aynıdır. Teröristlerin başı ezilmelidir.
Bahçeli Partisi'nin grup toplantısında konuştu. Muhalefete yeni anayasa çağrısı yaptı. İkinci Cumhuriyet eleştirilerine tepki gösterdi.
Yeniden anayasa yazılmasını ikinci Cumhuriyet olarak tercüme edenlerin ciddiye alınacak hiçbir yalan yanları olamayacaktır. Milliyetçi Hareket Partisi yeni baştan anayasa yazım sürecine vardır ve çalışmalarına samimiyetle, ön yargısız şekilde başlamıştır.
İstanbul on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nin Enis Berberoğlu kararını da değerlendirdi.
Mahkemenin davayı yeniden görmesini uygun buluyoruz. Ancak infazın durdurulmasına karşıyız. Enis Berberoğlu ile ilgili dokunulmazlığın kaldırılması fezlekesi komisyon ve genel kurula geldiğinde M H P dokunulmazlığın kaldırılması yönünde oy kullanacaktır.